Merhaba arkadaşlar. Artık Mavi Okyanus sürücü kursunda görev yapıyorum. Buraya atamam oldu. Bugünkü videomda sizlere araç tanıtımı, yani dış tanıtımı nasıl yapılmalı, kaput açtırma, bagaj açtırma işlerini sınavdayken bunları yapacaksınız. Nasıl yapılır onu göstereceğim. Sınav parkurları var. Bir numaradan başlıyor. Avcılar yönü istikametine doğru on sekiz parkur alanına kadar gidiyor. Bir de Esenyurt yönü var. O da ileride on dokuz numaradan başlıyor. yirmi, o da kırk numaraya kadar gidiyor. Şu an Avcılar yönü. Sınav güzergahı burası. Şimdi aracımız Renault Clio beş. Bir önceki araçta farklı birazcık. Hyundai yirminin farklıydı. Bu da Clio. Sınav günü size kaput aç dediklerinde şöyle göz ucuyla öncelikle lastik basınçlarınızı kontrol ediyorsunuz. Sonrasında hemen kaputumuzu açmak için ön kapımızı açıyoruz. Ve alt bir kısımda küçük bir mandal göreceksiniz. Onu kendimize doğru çekiyoruz. Ön kaputumuz açıldı. Sonrasında hemen geliyoruz buraya. Bir elimizle şöyle tutarken diğer elimizle tam tersine çevirip şuradaki mandalı yakalamaya çalışıyoruz. Mandala elimiz değdiği anda sola doğru itip kaputumuzu kaldırıyoruz. Aynen bu şekilde. Kaldırdık ve hemen şurada bir çubuk var. Onu çıkarıp şuradaki boşluğa geçiriyoruz. Hemen yapıyorum. Evet. Aracım şu anda tanıtıma hazır. Burada komisyon sizlere bildiklerinizi anlatın ya da şu nedir, şu nedir, şu nedir diye sorular sorabilir. Ben baştan anlatayım. Aracımızın şu motoru, şu motor yağ kapağı ve yağ kontrol çubuğu, yani ikisi bir arada. Bu araçta böyle yapılmış. Cam silecek suyumuz, motor soğutma suyumuz, içinde antifrizimiz var. Hemen şu alt kısımda radyatörümüz var. Şöyle borulu bir şey görüyorsak hava filtresi, sigorta kutumuz, akümüz, artı kutup noktası, eksi kutup noktaları. Şu da hidrolik fren yağı. Ön kaput tanıtımımız bu şekilde. Hemen bagajı açıyorum birazdan. Oranın da tanıtımını yapalım. Bunu kapatacağımız zaman bir elimizi tutuyoruz. Bir elimize çubuğu çıkarıp hemen şu kısma yerleştiriyorum. Sonrasında on santimden hızlıca bırakıyorum. Kapanıyor. Sonrasında arka bagaj kapağımızı açıyoruz.
Clio'larda altta düğme var. Buna basıyoruz arkadaşlar. Hemen buradan atıyor çentikten. Yukarı kaldırıyorum. Evet. Hemen bir bakalım neler varmış. Üçgen reflektör. Üçgen reflektör niçin kullanılır diye sorduklarında kaza ya da arıza durumlarında ikinci bir kaza oluşmaması için kullanılır. Yani ikinci bir kaza engellemek için kullanılıyor. Ölçüleri nedir diye sorduklarında şehir içi otuz elli metre, şehirler arası yüz yüz elli metre öteye konulur. Çift yönlü ulaşımsa iki tarafa da, tek yönlü ulaşımsa sadece arkaya konulur. Tekerlek takozumuz, çeki demirimiz, bijon anahtarımız, krikomuz, yangın söndürme tüpümüz, yangın söndürme tüpü, trafik seti yani ilk yardım setimiz, stepnemiz de hemen şunun altında, şöyle gösterelim. Bu da stepne. Evet, sonrasında hemen kapatıyorum. Ve dediğim gibi göz ucuyla lastik basınçlarımı kontrol ediyorum. Sonrasında komisyon size ayna ve koltuk ayarlarımızı ayarlayın, bekleyin diyecek. Bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.